haber açayım ya. Bere kazı ver. onu koy ettin. Koydu. O hayır, bana gelsin. Benden, den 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 Oo çok güzel. Gaz ver, gaz, gaz ver. Aşağıya. Ha? Yürü. Gel, gel. Maşallah sen. Dön. Çok güzel sürüyorsun ya. Dön, dön, dön. Çok güzel oldu, çok. Bağmadan dön, bağmadan dön Cenk. Dön, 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 dön. Dön dön dön. Öyle git gel, öyle git gel. Tam bu işi yapacaksın, yapacaksın. Çok güzel. Bak. Hacı. Bunu dönsene ya hala. ilerden dön ilerden. Öl dön öl dön. Dön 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 dön. Bir daha dön bir daha dön. Ha, karşıya git. Elini sık kalıyor i̇şte işte kendine. İstemez istemez kendine. Vuru vuru elin sık altında kim sık. Ya, Niye altındakini sıkmıyorsun be, hacı? Kasını öğreteceğim, öyle mi öğreteceğim? Yanlış oldu da Yanlış oldu. Yanlış oldu donda. Nasıl, Nasıl yanlış oldu? Bayağı yanlış bastım. Şimdi hep, çalış ouais. hep çalıştırıyor. Bu hep çalıştırıyor ha, mu? Ha. Bunu durur için Bak bu duracak bu. Hayır Hacı şey. Ona tamam, bak. He. bak gene bak. Bakıyorum evet. Böyle ettiği zaman ha hı. Bu emniyet. Ha. Vah. Bu emniyet. Ha tamam. Bak, ya ben salılmış bulundum ya. Tamam. Böyle emniyet. Hı hı. böyle etmeden çalışmaz. Böyle. Ha. Hemen gazı keseceğim. Gaz, gazı keseceğim de onu ben birden şey yapan derken heyecan yaptım. Ya. Ben şu otları yolsam ya bir çalıştırma da. Kapat bir. İstop et bir. Hacı, ha et. Ben şu otları da alayım ya. Sen şimdi çekçi şey yaptı. Benim telefon geliyor, benim telefon geldi. Fetleri bomba acı bakayım. Şimdi. Buraya ne ekeceğiz? Buraya ben yer satır yapacağım bu sene. Yer satır, Şöyle Bir, bir, bir garık. Aa, Başka şey yapmayacağız. Her şey yapmayacağız. Her Prens her şeyi sen de dikelim buraya Dağına, açık, bu kışın açık kalsın. Karnabahar. Kışın buru açık kalsın yukarıya Bireriz. Yukarı Bileriz. dikelim. Oraya mı olacak? He. Şimdi burayı öyle sürecek miyiz? Buraya fasulye, her tarafı fasulye. Buraya fasulye mi ekeceğiz? E, tabii canım her tarafı fasulye ekeceğiz. Yani onda kışın, kışın bitiyor, kışın buru boş kalacak. Baksana. Hadi de tavukları ver diğer yer onlara. Onları önce bir yiyalım sen şöyle biz. Adana motorun Öyle, ağzına ah, şiş şey diyor onlar. Evet, hem motorun ağzına dolanmasın. Hem tavuklar yesin. Şöyle. Şunu baksana oğlum. Ama gucumanlarını alalım be. onlar fark etmez. Şöyle, şöyle. Onlara bakın gıya. Öyle mi? Kocamanlarını alalım be. Acı kökünden çıkarınız. Ne? Kökünden çıkar. Zaten kökünden çıkar. He, hep de kırıyorum. Ben görüyorum. Ya. Yok <laughs> de bir şeye karşı bir biliyor musun? Şuna baksana. Oo, anne tamam. annesini ta tarlada adam doğurdu ya. <laughs> ya insan ben yok ara bir buraları bir temizler bu yeri. Ben yok ya yol, yol, tavukları e, veriyorum onu hiç ellemedim. Oldu böyle ya. Ben gidelim bir ay olmadı daha. Ben bir... bu kadar yol bu kadar oldu? Yolmuşsam ne olacaktı acaba? Hı -hı. Tamam onları elim sen o büyük yer ya. Evet, o karşıya. Şu Hemen kocamanlar alalım, makine giyer ona. Ben tohum dökülmez. Değil onları güzel yolu kökünden. Hacı. Hemen hadi be bırak serazın içini. De. Ha? Serazın içini bırak be şimdi de. Orası sulanmadı nasıl? Şöyle alalım onları. Şöyle. Abi şunu baksana ne? Hani. Hep. Aa o ne? Sirke. Tamam mı yeter mi? Onu alırım ben. Abi onu bakayım. Şunu da al verem azıcık. Hani? Şu. Onu bakın al ya bırak. Şunları alır mı? Bakın alı onları bırak. Şu bir tane alayım dur. Şu büyük ya bak. Şunu da al. He. Arka al. Hadi git. Al onları da hukucumandır bak. Hakimler. Evet o hukucumandır. Ta ileri köşüğü aldı, köşlü bir Ne kadar? Oo, kına çok iyi. Nanenin yanına al, nanenin yan yanaşmaz bakına. Açtı işte, o onları al oradan. Onları ben Onlar çok, çok Onlar kökü küçük. onları bakın gıya bırak. Hadi. Kaçma. Evet, ne gidiyor olmuş? Kaç dakika? Gelip gettek görüşü. Aa tavuklarımız geldi. Dur dur. Azıcık yesinler. gel. Bil, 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 bil. Bil. Şey. Gel. Beli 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 beli. Gel. beli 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 beli. Hadi deşinin. Zaten motorun sesini duydular. Doğru, orası, toplam, orası, Nereye? Dura mı? Açık gelen var ya. Oradan gel, gel, gelsin

güzeller. O adam verin ben size ot yaptım ben size şimdi. Ot vereceğim ben size. Gel. Gel yavrularım. Gelin yutularım. Kuru oldum ben. Toz zamana işte her yer. Maşallah. Bayramım. Hadi Gel. Gel. Gel.